Değerli dostlar, İddaaname TV YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. 13, 14 ve 15 Kasım yani Perşembe, Cuma ve Cumartesi bültenleriyle karşınızdayım. Seçmiş olduğum karşılaşmalar var. Her programda söylediğim gibi aklınıza yatanları alıp dilerseniz kuponlarınızda da yer verebilirsiniz arkadaşlar. Rutin kısa hatırlatmamla başlıyorum. Biliyorsunuz bir bayim var arkadaşlar. Bayimden oynayanları ve bayime geçtiğine dair bize bir SS atanları ki bakiyeli bir SS istiyoruz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde bayi özel grubumu alıyorum. Orada da her gün kuponlar, canlılar, rollingler yapıyoruz, değerlendiriyoruz. Hatta ekranlara da ben veririm. Son olarak orada iki kupon, iki de canlı paylaştık. Tamamı başarılı oldu. Sizler de özel bayi grubuma gelmek istiyorsanız yapmanız gereken iddaa.com'da bayimi değiştirmek istiyorum menüsünden orada 303 401 nolu bayi tercih etmek ve bizlere bir ekran görüntüsü atmak. Bu şekilde sizleri bayi özel grubuma alıyorum. Orada da maşallah diyelim, şöyle tahtalara vuralım. Çok güzel işler başarıyoruz. Ve ücretli VIP gruplarımız arkadaşlar, VIP gruplarımıza gelmek isteyen dostlarımız aylık üyelik ücreti biliyorsunuz 3000 TL. Yüksek misli kuponlar, canlılar, rollingler birçok orada seçenekleri görüyorsunuz WhatsApp'ta. Ve bayimden oynayanlara da %50 indirim yapıyorum arkadaşlar. Yani bayimden oynuyorsanız az önce bahsettiğim gibi SS atıyorsunuz, %50 indirim yapıyorum. Yani 3000 TL değil de 1500 TL'ye aylık üyelik olarak gelebiliyorsunuz ve her ay oynadığınız müddetçe de 1500 TL'den oradan tekrar olarak üyelik yenileyebiliyorsunuz değerli dostlar. Bayimize gelmeyi, bayimizden oynamayı unutmayın. Birçok avantaj da var. Çekiliş yaptık mesela. Geçen ay, bu ay çekiliş yaptık. Geçen ay 20.000 TL dağıttık. Bu ay 25.000 TL dağıttık. Hatta yine ben ekranlara görselleri veririm. Bayimizden oynayan dostlarımıza da her ay, her ayın 10'unda çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Geldiğinizde 5000 TL, 3000 TL, 1000 TL gibi para ödüllerinden de faydalanabiliyorsunuz. Şimdi geçelim karşılaşmalarımıza. İlk mücadelemle başlayayım. 13 Kasım Perşembe gününden ilk maçım Ermenistan Macaristan'ı konuk ediyor. Ermenistan oyun anlamında fena değil. Ha, bitiricilik yok denebilecek kadar az. Ben burada Macaristan'a açıkçası diş geçirebileceğini sanmıyorum Ermenistan'ın. Hani bu maçın altına üstüne pek de bulaşmak istemedim. Ermenistan'ın gol bulamaması halinde maç böyle 2.5 üste falan da gitmez. Hani Macaristan kazanır, belki 2-0, 3-0, belki 1-0 kazanır diye düşünüyorum. Burada direkt maç sonu 2 dedim arkadaşlar. Buna da açılan oran 1.46.
Geçtik ikinci mücadelemize, Norveç, Estonya. Norveç 28 yıldır katılamadığı Dünya Kupası'na açıkçası hiç bu kadar yakın olmamıştı. Grupta 6'da 6 yaptılar. Yani 6 maçta 6 galibiyet, 29 gol buldu Norveç. Bunun 12'si Haaland'ın ayağından geldi. Norveç de çok formda, Haaland da çok formda. Ben Estonya'nın fişini hatta ilk yarıdan çekebileceğini düşünüyorum. Bu Norveç'in hani burada iki farklı tercihim var açıkçası. İkisi de bugün benim çok hoşuma gitti. Ev sahibi her iki yarıyı kazanır veya ilk yarı 1.5 gol üstü arkadaşlar. 1.50 1.42 gibi oranları var. Yani ilk yarı ben dediğim gibi Norveç'in gol bulmasını, hatta işi ilk yarıdan bitirebileceğini düşünüyorum. Hani 2.5 üstünde bir falan bunlar denenir. Bunun oranı yok. Belki bizleri yurt dışından takip eden dostlarımız oralarda oran falan veriyorsa alabilir. Ama ev sahibi her iki yarıyı da kazanır dersek güzel bir oran alıyoruz veya ilk yarı 1.5 gol üstü dersek yine güzel bir oran alıyoruz. Ben Norveç'ten gollü bir galibiyet bekliyorum. Aklımdaki skoru da söyleyeyim. 3-0 gibi bir Norveç galibiyeti bekliyorum açıkçası. Geçelim 13 Kasım Perşembe gününden 3. mücadeleme, Moldova <coughs> İtalya'yı konuk ediyor. Şimdi bu maç özelinde iddaada pek de bir oran açılmamış açıkçası. Hani burada ne alabiliriz? Bayağı baktım, araştırdım. Deplasman her yarıyı kazanır. Bunun dışında çok da böyle oran verdiği veya seçenek açtığını söyleyemeyeceğim iddaanın. Hani burada deplasman her iki yarıyı da kazanır dersek 1.50 gibi, 1.51 gibi bir oranı var. Yine bizleri yurt dışından takip edenler ilk yarı deplasman gol atar, ilk yarı 2 falan bunları da deneyebilirler. Şu an için bizde açık değil. Oralarda açıksa veya oran veriyorsa belki bir nebze denenebilir. Buradaki tercihim deplasman iki yarıyı da kazanır. Oran 1.51. Perşembe gününden son maçım hemen Cuma'ya, cumartesine geçiyoruz. Fransa Ukrayna'yı konuk ediyor. Ukrayna disiplinli bir takım arkadaşlar. Yani gol yese de maç böyle 1-1 berabere de gitse, 0-0 berabere de gitse izliyoruz. Disiplinden kolay kolay kopmayan bir Ukrayna var. Tabii burada maçın favorisi Fransa. Muhtemelen bu maçı alacaktır. Ben de galip gelmesini bekliyorum. Böyle 5 gol de çıkacağını düşünmüyorum. Hani 4.5 altında bir bugün bana ideal, cazip gelen bir tercih oldu. Bence 4.5 altında Fransa kazanır arkadaşlar. Buna da açılan oran 1.46. Geçtik Cuma gününe. Cuma gününden ilk mücadelem Lüksemburg Almanya'yı konuk ediyor. Burada farklı farklı tercihlerim olacak. Aklıma yatan birkaç güzel seçenek var açıkçası. Şimdi Lüksemburg'la Almanya'yı bir kefeye koymak abesi iştigal olacaktır. Ya burada Almanya'ya bakacağız. Almanya kasarsa 3'ü 4'ü, hatta 3-4 farklı bir galibiyet alabilir Lüksemburg'a karşı. Burada neler alabiliriz? Biraz buna değinecek olursak. Mesela deplasman gol yemeden kazanır. Bugün benim açıkçası hoşuma giden bir seçenek. Deplasman gol yemeden kazanır. Buna açılan oran 1.37. Veya deplasman her yarı gol atar. Yani Almanya her iki yarıda da gol bulur seçeneği. Bu da 1.35. Tamam, biraz düşük ama diğer seçenekler kapalı arkadaşlar. Sizler zaten bültene baktığınızda anlayacaksınız ne demek istediğimi. Veya deplasman her iki yarıyı da kazanır. Oranı 1.62. Burada dediğim gibi deplasman gol yemeden kazanır. Bana açıkçası çok güzel geldi. Bugün çok mantıklı bir tercih gibi geliyor. Oran 1.37. Veya deplasman her yere gol atar veya her yarıyı kazanır. Bunlar değerlendirilir, alınır tercihler Cuma günü için. Geçelim Cuma gününden ikinci karşılaşmamıza. Buraya kadar dinlediysek bir beğeni atarak destek olursak sevinirim arkadaşlar. Finlandiya Malta'yı konuk ediyor. Malta'nın grupta iki beraberliği bulunuyor. Ya ikisi de güçsüz diyebileceğimiz Litvanya'ya karşı. Maçın mutlak favorisi Finlandiya. Ben Finlandiya'nın galip gelmesini bekliyorum. Böyle aman aman 5 golde çıkmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani 4.5 altında 1. Buradaki tercihim yine bu şekilde oldu. 4.5 altında Finlandiya kazanır. Buna da açılan oran 1.41. Finlandiya'dan bir galibiyet ben de bekliyorum değerli dostlar. Geçtik 3. mücadelemize. Cuma gününden Cebeli Tarık Karadağ. Şimdi Cebeli Tarık güçlü ekiplere karşı böyle söyleyeyim. Hep savunma yapan ekip. Bunu anlatmama bile gerek yok. Hani ne bileyim İtalyalar, İngiltere'ler, Almanyalar, Fransalar, İspanyalar, İsveçler. Bu tarz bu güçte bir ekiple oynadığında sürekli savunma yapıyor. Bunu biliyorsunuz. Hani biraz daha düşük profilli bir takımla oynadığında daha açık bir Cebeli Tarık izliyoruz. Hani gol bulmak istiyor. Sonuçta yani deriz ya, bu takıma da atamayacaksam kime atacağım tarzında bir oyun. Bu yüzden bu maç bize gol vaat ediyor olabilir. Ben Karadağ'a karşı gol bulma isteğiyle hani öyle kontra çıkışlar falan Cebeli Tarık'ı bu tarz takımlara karşı izledik. Bu da kalelerinde çok gol yemelerine sebep oluyor. Hani burada Karadağ 2'nin üzerinde gol bulabilir. Bu anlattığım nedenlerden ötürü arkadaşlar. 2'nin üzerinde Cebeli Tarık'a karşı gol bulabilir. Burada deplasman 2.5 gol üstüne gerçekten güzel bir oran açılmış. 2 oranı var. Hani deplasman 2.5 gol üstü 2 oranı var. Tamam, biliyorum Karadağ iyi değil. Özellikle bu sene ben Karadağ'ı hiç beğenmiyorum ama rakip Cebeli Tarık. Avaraj takımı. Hani Cebeli Tarık'da 2 veya daha üzeri gol bulacağını düşündüğüm için risk almak isteyenler deplasman 2.5 gol üstü oranı 2 veya 2 ve 2,5 gol üstü arkadaşlar. Buna da açılan oran 1.70. Geçtik 15 Kasım Cumartesi gününe arkadaşlar. İlk mücadelem Kazakistan Belçika'yı konuk ediyor. Belçika'nın mağlubiyeti bulunmuyor bu grupta. Grupta tam 21 gol atma başarısı gösteren bir Belçika var. Kazakistan'da Liechtenstein dışında kimseyi yenemedi. Yanılmıyorsam son maçta da bir beraberlik almıştı Kazakistan. Hani burada maçın, bunu anlatmak istediğim şu, maçın mutlak favorisi Belçika. Ben de Belçika'nın kazanmasını bekliyorum. Hani iki farklı seçeneği burada değerlendirebiliriz. 2 ve 2,5 gol üstü veya handikaplı bir Belçika galibiyeti. Bir handikaptan maç sonu 2 dersek 1.40 oran alıyoruz. 2 ve 2,5 gol üstü dersek 1.42 oran alıyoruz. Kazakistan'ın Belçika'ya karşı ben direnemeyeceğini düşünüyorum. Kazakistan savunma anlamında iyi bir ekip ama Belçika sağdan geliyor, soldan geliyor, son çizgiyi kullanıyor. Belçika agresif oynuyor ileride. Bir yere kadar direnir, bir yerde direncinin düşeceğini düşünüyorum. Peş peşe de goller yiyeceğini düşünüyorum. Bir handikaptan maç son 2 veya 2 ve 2,5 gol üstü burada sizlere önerebileceğim seçenekler olacak değerli dostlar. Geçelim diğer karşılaşmamıza. Gürcistan İspanya'yı konuk ediyor. Önceki maçta İspanya'yı Gürcistan karşısında bu ekranlarda değerlendirmiştim. Tüm dünya İspanya 3.5 üstünde kazanır, 5.5 üstünde kazanır falan böyle deniliyordu. 6-0'lık Türkiye galibiyetini hatırlayın. Ben 4.5 altında kazanır dedim. Gürcistan kendi futbolunu oynamaz. Zaten İspanya'ya karşı yani savunmayı ikinci planda tutarsanız altılanırsınız, beşlenirsiniz. Bunu da Gürcistan biliyor. Önceki karşılaşmada da buna benzer bir yorum yapmıştım. Burada ya İspanya'da abi bitirici, hızlı, teknik birçok oyuncu barındırıyor İspanya kadrosunda. Hani burada eğer ki ben başa baş, dişe diş, göğüs göğüse çarpışayım derseniz 5-6'yı yersiniz. Gürcistan bunu çok iyi biliyor. Hani galip gelir İspanya, 5 gol çıkmaz diye düşünüyorum. Aklımdan 3-0 gibi bir açıkçası skor geçiyor. 4.5 altında 2 dedim arkadaşlar. Buna da açılan oran 1.55. Dediğim gibi Gürcistan yani saçmalayıp da böyle göğüs göğüse oynayayım derse altılanır, beşlenir. Bunu da biliyorlar. Önceki karşılaşmada da bu şekilde oynadılar. 2-0 mağlup olmuştu. 4.5 altında İspanya galibiyeti ben burada alabilirim, önerebilirim 1.55 oranıyla. Ve son karşılaşmam Kıbrıs Rum kesimi Avusturya'yı konuk ediyor. Kıbrıs Rum kesimi futbolu <coughs> son yıllarda yükselişte olduğunu söyleyebilirim. Hani Şampiyonlar Ligi'nde Pafos da bunun tipik bir örneği olabilir açıkçası. Yani evinde iyi oynayan bir Kıbrıs Rum kesimi var. Hani evinde deplasmandaki evinde daha iyiler Bosna Hersek'e hatta Romanya'ya karşı 2-2'lik beraberlikler aldılar evinde. Hani burada Avusturya'ya karşı gol bulabilir. Hani gideceğim seçenek bu değil.
Hani bir beyin fırtınası yapıyoruz. Avusturya'ya karşı gol bulabilir veya savunabilir. İlk yarı 0-0 bitirebilir veya bir gol yerse bir gol de bulabilir. Hani her iki yarıyı ben Avusturya'nın kazanamayacağını düşünüyorum. Evinde dirençli iyi bir Kıbrıs Rum kesimi var. İki yarıyı da kazanamaz bence burada Avusturya. Deplasman her yarıyı kazanır mı? Hayır seçeneğini burada sizlere önereceğim değerli dostlar. Buna da açılan oran 1.35. Evet arkadaşlar, 13, 14 ve 15 Kasım bültenlerini değerlendirdik. Dediğim gibi bayimi tercih edip bayi özel grubuma ücretsiz şekilde de gelebilirsiniz. WhatsApp iletişim numaralarımızdan bize yazabilir. Daha detaylı da bilgi alabilirsiniz. VIP gruplarımız için arkadaşlar yine WhatsApp'tan bize yazın. Bayimden oynayanlara da dediğim gibi %50 indirim yapıyorum. Herkesi beklerim arkadaşlar. Herkese bol şans. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.